Merhaba, İngilizce C1-C2 metin çeviri serimize devam ediyoruz ve bu videoda birlikte günümüzün en tartışmalı ve önemli konularından bir tanesi olan yapay zeka etiği ile ilgili gerçekten önemli bir metni okuyacağız ve Türkçe'ye çevireceğiz. Bu videonun açıklamalar kısmına kurslarımın da linkini bırakacağım. Orada A1, A2 seviyesinden C1, C2 seviyesine kadar C1, C2 de dahil olmak üzere İngilizce öğrenmek adına çok farklı konularda çok önemli ve güzel kurslarım var. Arzu edenler o link üzerinden giderek o kurslardan da istifade edebilirler. Bugünkü metnimizin başlığı şu şekilde: The Ethics of Artificial Intelligence. Yapay zekanın etiği. As artificial intelligence continues to advance, yapay zeka ilerlemeye devam ettikçe, at an unprecedented pace, pace burada hız anlamında, unprecedented de eşi benzeri görülmemiş. Yani benzeri görülmemiş bir hızla yapay zeka ilerlemeye devam ettikçe society faces a profound ethical dilemma. Toplum profound derin, derin bir etik dilemmada ikilem, derin bir etik ikilemle karşı karşıya kalıyor. Ve iki nokta üst üsteden sonra bu ikilemin ne olduğu anlatılıyor. How to harness the benefits of this technology. Harness koşum takımı anlamında isim olursa fiil olarak kullanıldığında dizginlemek ama bununla birlikte C1, C2 seviyesinde kullanmak anlamı da var. Dolayısıyla how to harness the benefits of this technology without undermining human values. İnsani değerleri undermine zedelemek, zedelemeksizin, zedelemeden bu teknoloji nasıl kullanılmalı? How to harness bu teknolojinin faydaları nasıl kullanılmalı? Benefit de fayda anlamında. While algorithms can now make decisions faster, algoritmalar şimdi daha hızlı kararlar verebilirken and in some cases ve bazı durumlarda more accurately than humans, insanlardan daha doğru bir şekilde karar verebilirken they also risk, onlar aynı zamanda riske ediyorlar. Embedding biases, embed yerleştirmek anlamında, kafasına sokmak, oluşturmak anlamında. Bias de ön yargı demek. Ön yargılar oluşturmayı riske ederek, nasıl ön yargılar bunu tanımlıyoruz. That reflect historical inequalities.
Tarihsel eşitsizlikleri yansıtan önyargılar. The rapid integration of AI into our daily lives, günlük yaşamlarımıza yapay zekanın hızlı entegrasyonu, from personalized recommendations, bireyselleştirilmiş tavsiyelerden, to automated financial systems, otomatik finansal sistemlere kadar, highlight, vurguluyor, both its immense potential, both and hem o hem de o anlamındaki kalıbımız, hem onun muazzam, immense muazzam, muazzam potansiyelini vurguluyor, and the dangers of misuse, hem de yanlış kullanımın ya da kötüye kullanımın tehlikelerini vurguluyor. Burada paragraf bölünmüş. Bunu aşağıya alalım. Daha rahat görebilmeniz açısından bütünü. Critics argue that, eleştirmenler ileri sürüyorlar. Delegating moral responsibility, delegate burada devretmek anlamında, ahlaki sorumluluğu to machines, makinalara devretmek, erodes our sense of accountability, bizim accountability sorumluluk demek, bizim sorumluluk duygumuzu zedeliyor ya da aşındırıyor. Erode, aşındırmak. If an autonomous vehicle, eğer otonom bir araç, causes a fatal accident, ölümcül bir kazaya neden olursa, who should bear the blame? Kim suçlanacak? Ya da suçu kim üstlenecek? Bear the blame, suçu üstlenmek anlamında. The programmer, programcı mı? The company, şirket mi? Or the machine itself, ya da makinenin kendisi mi? This question is far from hypothetical. Bu soru varsayımsal olmaktan uzak. As self-driving cars and automated systems become more common, kendini kullanan, kendini idare eden arabalar ya da şoförsüz arabalar ve otomatik sistemler become more common, daha yaygın hale geldikçe, society must confront issues of liability and justice. Toplum, liability sorumluluk demek, sorumluluk ve adalet meseleleriyle yüzleşmeli ya da konularıyla yüzleşmeli. Without clear frameworks, net çerçeveler olmaksızın, such incidents, bu tür vakalar, risk creating legal and ethical chaos, hukuki ve etik kaos oluşturma riskini meydana getiriyor. Leaving victims and families without answers, mağdurları ve aileleri cevapsız bırakarak.
Proponents, savunucular, yani yapay zekanın savunucuları, on the other hand, diğer taraftan, emphasize, vurguluyorlar, the transformative power of AI, yapay zekanın dönüştürücü gücünü vurguluyorlar. They claim that artificial intelligence can reduce human error. Onlar yapay zekanın insan hatasını reduce azaltmak, azaltabileceğini iddia ediyorlar. Saymaya da devam ediyoruz neler yapabileceğini. Streamline complex systems, kompleks karmaşık sistemleri kolaylaştırabileceğini, streamline kolaylaştırmak anlamında, and even enhance our capacity ve hatta kapasitemizi arttırabileceğini iddia ediyorlar. Ne kapasitesi? To solve pressing global challenges. Pressing acil demek, baskı oluşturan, acil anlamında. Acil küresel zorlukları çözerek from climate change, iklim değişikliğinden to medical research, tıbbi araştırmaya kadar. For instance, örneğin AI-powered models, yapay zekalı modeller have already accelerated, hızlandırdılar bile, already bile çoktan anlamında, the discovery of new medicines, yeni ilaçların keşfini, and improved disaster response strategies ve felaketlere, response normalde cevap demektir. Burada müdahale etmek anlamında müdahale etme stratejilerini geliştirdiler. To ignore these benefits, bu faydaları görmezden gelmek, ignore görmezden gelmek, would be to overlook tools, overlook göz ardı etmek demek, göz ardı etmek olacaktır. Bu would'u da cektir, caktır, ecaktır bu şekilde çeviriyoruz. Hangi araçları göz ardı etmek olacaktır? That could profoundly reshape humanity's future for the better. İnsanlığın geleceğini daha iyi yönde yeniden şekillendirecek olan şöyle köklü bir şekilde, profoundly de o anlamda kökten yeniden şekillendirebilecek olan araçları görmezden gelmek, göz ardı etmek olacaktır. Yet yine de the debate extends, tartışma büyüyor, genişliyor. Extend beyond da kullanınca beyond ötesi, ardı demektir. Ötesine geçiyor tartışmalar. Practical concerns into the realm of philosophy. Baştan alırsak yine de tartışmalar Şöyle pratik endişelerin ötesine ve o ötede de ne olduğunu into ile veriyoruz, ötesine ve filozofinin alanına geçiyor. Genişleyerek tartışmalar geçiyor anlamında extend'le birleştirdiğimizde into'yu. AI compels us, yapay zeka bizi zorluyor. Reconsider, yeniden düşünmeye zorluyor. The essence of human identity, essence öz demektir. İnsan kimliğinin özü üzerinde yeniden düşünmeye zorluyor. What does it mean to be human? İnsan olmak demek ne demek? Ya da insan olmak ne demek? In a world, bir dünyada, nasıl bir dünyada tanımlıyoruz? Where machines increasingly replicate aspects of our cognition, creativity and even decision making. Makinaların giderek artan bir şekilde cognition bilişsellik demek, bizim bilişselliğimizi, yaratıcılığımızı ve hatta karar vericiliğimizi makinelerin giderek artan bir şekilde taklit ettiği bir yerde İnsan olmak ne demek? As boundaries between human and machine intelligence blur, blur belirsizleşmek demek, İnsan ve makina zekası arasındaki sınırlar belirsizleştikçe questions of consciousness, bilinçlilik soruları, free will, hür irade and moral agency, yani özgür irade ve ahlaki eylemlilik, agency o anlamda, gain new relevance, yeni bir öyle önem kazanıyor. Relevance ilişki demektir. Tabi burada kullanım tarzı olarak bu seviyede yeni bir ilişki, yeni bir önem kazanıyor anlamında. These are not merely technical challenges. Bunlar merely sadece anlamında, başlıca anlamında, iki anlamda kullanılıyor. Bunlar sadece teknik zorluklar değil, but existential ones, ama varoluşsal güçlükler. Buradaki one tekrar güçlük dememek için one'ın yerine kullanıldı. Şey, challenge'ın yerine kullanıldı.
Demanding reflection from philosophers, scientists and policy makers alike. Şimdi bu güçlükleri tanımlıyoruz. Reflection düşünme, düşünce anlamında filozoflardan, bilim insanlarından ve politika yapıcılarından aynı şekilde düşünmelerini talep eden güçlükler. Ultimately sonuç olarak anlamında the rise of artificial intelligence, yapay zekanın yükselişi demands balance, denge gerektiriyor. Innovation should serve humanity. Yenilik, inovasyon insanlığa hizmet şöyle inovasyonun insanlığa hizmet etmesi gerekir. Not the other way around. Tersi değil. Yani bunu tersini yapması değil, insanlığa hizmet etmesi gerekir. That requires transparent regulations. Bu şeffaf düzenlemeleri require gerektirmek, inclusive dialogue, şeffaf düzenlemeleri, kapsayıcı diyaloğu and a willingness to confront uncomfortable truths ve rahatsız edici gerçeklerle yüzleşmeyi gerektirir. Fiilimiz required'ı. About our dependence of technology. Peki bu rahatsız edici gerçekler nedir? Ne ile ilgili? Bizim teknolojiye bağımlılığımızla ilgili rahatsız edici gerçeklerle yüzleşmeyi gerektirir. If guided wisely, eğer akıllıca yönlendirilirse, AI could usher in an era of unprecedented progress. Usher burada başlatmak anlamında, bu seviyede bu makalede öyle kullanılıyor. Yapay zeka benzeri görülmemiş bir ilerleme dönemini başlatabilir. If neglected, eğer göz ardı edilirse, it could magnify inequalities, eşitsizlikleri büyütebilir and erode the very values that define us as human beings ve bizi insan olarak tanımlayan değerleri aşındırabilir. Erode, aşındırmak. The responsibility lies not with machines but with us. Sorumluluk makinalarda değil, bizdedir. Peki nedir o sorumluluk? Tireden sonra onun açıklaması yapılıyor. To shape a future where ethics and technology coexist. Coexist birlikte var olmak demek. Etik ve teknolojinin bir arada bulunduğu bir geleceği şekillendirmek.
Metnimiz burada son buluyor makalemiz. Bir başka videoda görüşebilmek umuduyla hoşçakalınız.